Allahu Ekber! Aa! <laughs> Sıfır kilometre yeni bir araba. Allah belanızı vermesin. Oo! Küfür etti ama. Ananı sürrerim dedi. <laughs> Hadi be. Aga la teyze çıkıyor. Şş, teyze çıkıyor lan. İki oldu. Dur teyze bir saniye, yer kirlenmiş. Bir tane daha alak. Pardon. Teyze yer kirlenmiş. İki dakika bekle. Dur şunu da alak da bari gerçekçi dursun. Yeri temiz yok. Şurayı da temizlemez. Geliyorum bek. Geç amına ödeyecek.
Oh, my! Granny's gonna buy a new stick of RAM. <laughs>
Evet, hayırlı olsun teyzeciğim. İnsan ayrına şuraya bir şey... Burası çarpışmıyor mu? Hadi! Hadi! Ah! Ah! Hayır! Ama nereye gidiyor? <laughs> Ah! Fuck!